Cümleten selamünaleyküm dostlar. Gece bir doz Bilal Feyzi haberleriyle tekrar beraberiz. İlk olarak son dakika bir haber. Lübnan, Hizbullah, İsrail ve yeni bir saldırı. Hizbullah Golan Tepelerindeki İsraillilere saldırı gerçekleştirdi. Birçok kişi hayatını kaybetti. Evet, bahane yükleniyor. Lübnan bahanesi hazır. Artık İsrail sayılı saatler içinde Lübnan tarafına büyük, çok büyük operasyonlar başlatabilir. Çünkü çok tehlikeli bir ateşi Hizbullah Lübnan tarafından ateşledi. İsrail'e gerekli olan bahaneyi, fırsatı vermiş oldu. İran Pers kafası çalışıyor. İsrail için İsrail'e hizmet noktasında adımlarını atıyor. Golan biliyorsunuz, Golan Tepeleri Suriye'de İsrail'in işgalindeydi. Ve şimdi Lübnan tarafından Suriye, Golan, İsrail işgalindeki Golan Tepelerindeki futbol sahasında maç izleyen İsraillilere füze saldırısı. Somali, Türk askerinin Somali'deki görev süresi 2 yıl daha uzatıldı. Tezkere meclisten geçti. Hayırlı olsun. Türkiye, Somali 2 yıl daha. Evet, 2 yıl yetmez, 20 yıl, 200 yıl daha oralardayız Allah'ın izniyle. Şimdi ne işimiz var Somali'de diyenler olabilir. Arkadaş, Somali tüm zenginlikleriyle %30 Türkiye'ye verildi. Somali denizde, karada, havada tüm zenginlikleri, bakın tüm zenginliklerinin %30'u Türkiye'ye emanet. Türkiye çıkaracak, Türkiye alacak ve bu eksende Somali'de yeni bir devlet inşasında en üst düzey adımlarımızı atıyoruz. Somali Kızıldeniz'in girişinde, Babel Mendeb Boğazı'nda Hint Okyanusu'na bakan yüzüyle zengin balık yatakları, zengin petrol yatakları, zengin gaz yatakları, zengin altın madeni yataklarıyla çok çok kritik, önemli bir yer. Ve ayrıca Somali bizim Kara Kurtlar diyarı, selam olsun. Somali'de olmaya devam. Kıbrıs'ta devam ediyorum. Türkiye Dışişleri Bakanlığı büyükelçilerin atamalarını yaptı. Yeni yerler belli oldu. Kıbrıs, Türkiye Lefkoşa Büyükelçisi Metin Feyzioğlu Prag'a atandı ve Lefkoşa Büyükelçisi olarak Dışişleri Bakan Yardımcısı Yasin Ekrem Semih atandı. Hayırlı olsun diyelim. Kıbrıs semasında, Kıbrıs havzasında, Kıbrıs diyarında, Kıbrıs Uçbeyliğinde politik stratejik adımlar son sürat devam ediyor. İki devletli çözümü biz savunuyoruz. Şimdi Rumlar Avrupa Birliği ile beraber hayır biz bunu kabul etmeyiz. Tek devletli çözümü istiyoruz. Federasyon istiyoruz diyorlar. Biz de size nah federasyon diyoruz. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Kıbrıs'ta taze heyecan, taze kan değişimi. Kıbrıs Lefkoşa'ya yeni büyükelçi. Hayırlı olsun. Devam. Kıbrıs'a devam ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başkanı Sayın Ersin Tatar yaptığı açıklamada Gazze'yi gördükten sonra Kıbrıs'ta sıfır asker politikasını asla ama asla kabul etmeyiz. Bu yaklaşımdan uzağız. Biz Türkiye ile beraber, ana vatanımız Türkiye ile beraber iki devletli çözümü talep ediyor.
Bu noktada adımlarımızı dünya ekseninde atıyoruz dedi Sayın Ersin Tatar. Kıbrıs'a Türkiye'den yeni büyükelçi ve Sayın Ersin Tatar'ın bu açıklamaları önümüzdeki haftaların, ayların çok yoğun, çok hareketli geçeceğinin bir göstergesi. Eylül ayı gibi sonbahar girişinde New York'ta, Amerika'da Birleşmiş Milletler kapsamında bir zirve yapılabilir. Kıbrıs zirvesi. Bu eksende Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Rumları, Yunanistan, İngiltere, Amerika, New York'ta bir araya gelebilir. Bakalım ne olacak, ne bitecek, takibe devam. İHA'ların, SİHA'ların babası Selçuk Bayraktar Reis'in yeni oyuncağı. Türk dünyasının yeni oyuncağı diyelim. Kalkan DİHA 40. uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi Kalkan DİHA'nın en büyük özelliği sevgili dostlar, dikey kalkış yapabiliyor ve ardından pervaneler böyle dönüp hop yatayında ilerleyebiliyor. Manyak, dehşetül manyak bir sistem. Bu önemli. Şimdi test, araştırma, geliştirme, eksik yanları görme faaliyetleri devam ediyor. Bunu her alanda kullanabileceğiz ve bu havalimanlarına gerek duymadan, hava üslerine gerek duymadan istediğimiz yerden kalkış yapabilecek. Alacaksın, götüreceksin, dağın başından kalkacak. Gemilerden kalkış yapabilecek. Her alanda, her yerde çok pratik bir şekilde, bakın boyutu da küçük değil ha, baya böyle büyük, heybetli bir şey. 3-4 metre boyunda var. Dikine kalkıyor ve yatayında son sürat ilerleyebiliyor. Ayrıca hedef gördüğü zaman geri pervaneye kaldırıp tırrrr olduğu yerden adeta bir şahin gibi, atmaca gibi yere hedefini kitleniyor ve hedefini olduğu yerden gözetliyor. Kaçamazsın. Ben buradayım. Daşnak nereye gidiyorsun? Zirtaki dur da bir tane tıpa çakacak. Çakmadan nereye gidiyorsun? Diyecek Kalkan DİHA. Kalkan DİHA sadece keşif, gözlem, istihbarat amaçlı kullanılmayacak. Üzerine takılacak olan faydalı mühimmatlarla beraber Roketsan geliştirecek, Aselsan geliştirecek, TÜBİTAK SAGE geliştirecek, Baykar firması geliştirecek. Çok önemli mühimmatlarla tıpaları da sağlamından kalkan kalkan çakacak canım. Manyak, çok güzel, çok önemli, müthiş bir Türk icadı daha. Lazirtaki size karşı kalkan bir şeyler var. Bekle, bekle. Yeni Türk SİHA'sı Türk dünyasına armağan olsun. Yeni Türk SİHA'sı Türkiye dost ve kardeş diyarlara helali hoş olsun. Azerbaycanlı kardeşlerimize de vereceğiz şu daşnak sürülerine, bir de kalkandan çaksınlar bakalım nasıl tatlı oluyor mu? Azerbaycan demişken orayla devam edelim. Can kardeş Azerbaycan, aynı Türkiye gibi Azerbaycan'ın da kredi notu yükseltildi. Hayırlı olsun kardeşler. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch yaptığı açıklamada Azerbaycan'ın kredi notunu BB artıdan BBB eksiye yükseltti. Büyük artış, önemli artış. Bu hem Türkiye'nin, Türkiye'den sonra Azerbaycan'ın kredi notunun uluslararası arenada yükseltilmesi demek, Türkiye-Azerbaycan'ın birlikteliğinin ortaya çıkan güzellikleri, Türk birliğinin ortaya çıkan meyveleri. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch bu defa Fitch'lik yapmadı.
Hep böyle ol, hep böyle ol. Mısır'dan gelen Yunan papaz Sakız Adası'nda Türklere beddua etti. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. İskenderiye Patriği Yunanistan'ın işgal ettiği Türk adalarından Sakız Adası'na gelerek orada adeta bize, Türkiye'ye, Türklere kinini nefretini kustu. Orada yaptığı duada Yunanistan, Mısır, Kıbrıslar için birlikte hareket ve üçlü antlaşmanın meyvelerinin verilmesini bekliyoruz. Büyük sabırsızlıkla, büyük dualarla bu anı heyecanla bekliyoruz dedi. Papaz, Yunan papaz. Yok arkadaş, bu papazlar durmaz. Bu papazlar illa bizden papaz savarları çıkarmamızı beklerler ki akılları başlarına gelsin. Onları o ellerindeki bastonlarla basa basa kovalayacak Allah'ın izniyle. Ama Yunan papaz, Yunanistan, Yunanlılar sevgili dostlar kendi dinlerine, kendi mezheplerine çok sahip çıkıyorlar ve bu eksende her alanda adamlar bir açılış yapmadan önce hemen ilk papaz gelir. Hop papaz önüne koyarlar. Savaş gemisi alırlar, papaz gelir. Savaş uçağı alırlar, papaz gelir. Okul açılışlarında Eylül ayında eğitimin ilk gününde papazlar gelir, kutsayarak okulu açar, öğrencilere dua yapar. Yunanistan'da esasen Ortodoks milletinde bu bayağı yaygın ve bayağı böyle oturmuş bir kalıp. İşte Yunan papaz arkada görüyorsunuz. Zirtaki balıklarıyla beraber, Yunan denizcileriyle <laughs> beraber. Topunu çıs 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 kızartma yapacak kaşınırlarsa. Gıvrak İtalyanlarla devam ediyorum. İtalya 13 yıl aradan sonra Suriye ile normalleşme adımlarını başlattı ve diplomatik bağı kurdu. Diplomatik ilişkileri yeniden başlattığını duyurdu. Meloni abla Esad'a pembe gül uzatıyor. Meloni abla Türkiye'yi takip ediyor. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan Esad'a normalleşme adımları noktasında elimizi uzatmıştık ve bunun bir benzer adımını şimdi İtalya yapıyor, Meloni yapıyor. Meloni diyor ki madem Erdoğan elini uzattı ben de uzatırım. Ben geri kalır mıyım? İtalya her bakımdan Türkiye'yi takip ediyor. Bir taraftan Libya'da, diğer taraftan şimdi Suriye'de İtalyanlar Türkiye'nin attığı adımlarının benzerini yapıyorlar. Bakalım Esad Sayın Erdoğan'la görüşecek mi? Geçtiğimiz günlerde anlatmıştım sizlere. Esad apar topar Moskova'ya gittiydi. Kremlin'de Putin'le görüştüydü. Bu görüşmenin ardından Türkiye, Suriye, Rusya arasında üçlü bir zirve yapılabilir. Moskova'da Türkiye, Suriye normalleşme adımları çerçevesinde Erdoğan-Esad görüşmesi olabilir. Bakalım ne olacak, ne bitecek İtalyanlara da. Hadi bakalım İtalyanlar. Meloni abla Erdoğan'a o bakışı attı. İş bitti. Sayın Erdoğan'ın peşinde Türkiye'yi takip ediyor. İtalya, Suriye 13 yıl aradan sonra İtalyan Büyükelçi Şam'da göreve başlayacak. Filistin Mahmud Abbas. Filistin Başkanı Mahmud Abbas ve Türkiye'den çok sert bir çıkış. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Mahmud Abbas'ı Türkiye'ye davet ettik ve gelmedi.
Ya hep diyordum sevgili dostlar. Rumları seven Mahmud Abbas, Yunan'ı seven Mahmud Abbas, Ermenileri seven Mahmud Abbas, Filistin Devlet Başkanı, El Fetih Başkanı Mahmud Abbas, Türkiye, Sayın Erdoğan Filistin Başkanı'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde davet etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gel, genel kurula konuşma yap dedi ve Mahmud Abbas gelmedi. Sayın Erdoğan'dan çok sert çıkış. Biz davet ettiğimiz halde gelmedi. Bize özür borçlu Mahmud Abbas bizden özür dilemeli dedi Sayın Erdoğan. Türkiye ve Filistin arasında ipler geriliyor. Bakın Mahmud Abbas tamamen ama tamamen Mahmud Abbas ve şürekası o ekol, El Fetih, Hamas birbirine düşmanlar. Türkiye Hamas'a desteğini belirtti. Mahmud Abbas İsrail'le kanki, Mahmud Abbas Ermenilerle, Ermenistan'la kanki, Mahmud Abbas Yunanistan'la, Kıbrıs Rumlarıyla kanki. Mahmud Abbas Suriye'den Türkler çıksın diyor. Mahmud Abbas Kıbrıs Rumlarındır diyor, Türklerin değildir. Mahmud Abbas Karabağ Ermenilerindir, Azerbaycanların değildir. Mahmud Abbas Batı Trakya adalar Yunanlılarındır, Türklerin değildir. Söylemleriyle, adımlarıyla, hareketleriyle işte yeni bir boyut. Türkiye Filistin Başkanı'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet ettiği halde Mahmud Abbas gelmedi. Bak İsrail Başkanı Netanyahu gitti, Amerika'da kongreye konuştu, dakikalarca ayakta alkışlandı. Biz Kudüs davamız var, Mescid-i Aksa davamız var. Davet ettik, çağırdık, gel dedik. Mahmud Abbas gelmedi. Hesabı kesilir elbet. Filistinliler bu Mahmud Abbas onun şürekasından gelenlerin zihniyetinden kurtulmadıkça, o ekolden kurtulmadıkça Filistin daha böyle küçül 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 gün gelecek ki kalmayacak. Çünkü Filistin'i bölen, parçalayan işte ha bunlar ortada. Biz yolumuza bakarız, biz adımlarımızı atarız. Biz Türkiye'nin güvenliği, Türkiye'nin dışında başlar politikasını uygulamaya devam ediyoruz. Milli menfaatlerimiz gereği her türlü adım atar, her yerde görüşür, her türlü planlamayı yaparız. Bu eksende Türkiye değişen ve dönüşen dünya düzeninde yeni dünya düzenini, Türk dünya düzeni kurma babında adımlarımızı hızlandırıyoruz. Türk devletleriyle ilişkilerimizi daha da kuvvetlendirip, Türkiye dost ve kardeş diyarlarıyla ilişkilerimizi daha da kuvvetlendirip, yeni dünyada yeni bir pencere aralamaya, Türk dünya düzeniyle yolumuza bakmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. O zaman ne diyoruz? Onlar çok olabilir, onlar plan kurabilir, onlar bizi düşürmeye, devirmeye, yıkmaya, parçalamaya, bölmeye çalışabilirler. Başaramayacaksınız. Siz hepiniz, biz Türk. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.